Ya biz oraya gelirsek bizi döverler.
Döverler mi?
Evet yani
Tamam, tekrar giriyorum ben. Benim anladığım kadarıyla.
o sürsün o zaman <laughs> şeyler var.
Kocaman bidonlarda falan bir şeyler satıyor.
Ya o
Şey görüyorum. Ya adam bir bir altmış boy var. Böyle kocaman bir kası var bilmem nesi. Hani o çok mu güçlü bir insan o? Büyüdün.
ben Dinkçiler Mahallesi'nde büyüdüm.
Mahallede kavga falan çok kavga eder miydin?
Yani hani dünyanın hem en ağır sporunu yapıp halk arasında kafes dövüşü olarak da geçiyor ama her gün cinayetler, kavgalar, yok işte baliciler, tinerciler.
Onu biraz açabilir misin?
M M A Mixed Martial Arts.
Tamamdır. Nasıl bir babasın sen?
Kanal D'de yayınlanacak bir yarışma bu. Tamamıyla e, askeri eğitim. Tüm maçları zaten Balıkesir adına gidiyorum.
Hı hı.
E, bazı sporcular gibi hani Balıkesir'de yaşayıp başka şehirleri temsil etmiyorum.
O zaman Haziran ayı içerisinde Kanal D'de olacak gözümüz değil mi?
Evet. Evet. Aslında bakıyorum sıkıcı bir hayatım varmış. Benim çocukluğumdan beri hep aynı.
<laughs> Taşın mesela.
<laughs> Atamazsın oradan. Kaslar açılmaz.